Aşağıyı kontrol edeyim, öyle çıkarım ben.
Tamam. Firdevs Hanım'a iyi günler diyeyim de ben de çıkayım.
Gelebilir miyiz?
Tabii.
Gel canım. Günaydın.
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 Nasılsınız bu sabah?
Teşekkür ederim. Çıkıyor musunuz?
Adnan şirkete gidiyor. Ben de Peyker'le buluşup müzayede organizasyonuyla ilgileneceğim.
Bütün anılarımız haraç mezat gidecek öyle mi?
Sen de hiçbirini görmek istemiyorum demiştin.
İstemiyorum evet. Ama içim kırık buruk. Melih Bey takımı sonunda dağılıyor. Bütün yaşanmışlıklar. Geçmişimiz. Affedersiniz, sabah sabah canınızı sıkmak istemedim. Kusura bakmayın.
Hı.
Bir süreye katlanacaksınız artık, çare yok.
Ben çıkıyorum Firdevs Hanım, iyi günler.
Çok naziksiniz. İyi günler.
Canım hoşça kal.
İyi çalışmalar.
Size de kolay gelsin. Peyker'e de selam.
Söylerim canım, güle güle. Ben de çıkacağım. Görüşürüz.
Tamam. Aa, Bihter. Yanımda hiç para yok. E, kuaförüm gelecek de.
Kusura bakma, düşünemedim ben. Tabii lazım olabilir. Katya'yı yalnız bırakma diye tembih etmeme gerek yok herhalde.
Yok Bihter Hanım, merak etmeyin. Hep yanındayım ben.
Odanı da halledeceğim şimdi.
Teşekkürler.
Güle güle Adnan Bey, selametle. Allah işinizi rast getirsin. Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.